Meslek Atölyesi'nden hepinize merhaba. Bugün sizlere klima montaj yeri seçimi ile alakalı bazı bilgiler vereceğim. Klimanın montajı nereye yapılmalı? Klima montajı yaparken hangi kriterlere uymalıyız? Hep beraber inceleyeceğiz arkadaşlar. Klimamızın montajını yapmadan önce cihazımızla alakalı teknik verilere uymak oldukça önem arz eder. Bunun dışında görüntüye de önem vermek oldukça önemlidir. Bunun için doğru keşif ve doğru kapasitede ürünü seçmek oldukça önemlidir arkadaşlar. Doğru kapasitede bir klima seçmek için ortamda bulunan ısı kazancını etkileyen bütün faktörlerin göz önünde bulundurulduğu bir hesap yapmamız zorunludur. İlerleyen süreçte bu hesaplamanın nasıl yapıldığıyla alakalı bir video daha yayınlayacağım arkadaşlar. İklimlendireceğimiz ortama uygun cihaz kapasitesi belirlendikten sonra hava sirkülasyonunun iyi bir şekilde sağlanabilmesi amacıyla cihaz modeli doğru seçilmelidir. Doğru kapasitede cihaz seçmezsek eğer ısıtma ve soğutmada çeşitli problemlerle karşılaşabilir. Ne gibi sorunlar? Örneğin kapasitesi yüksek bir cihaz seçtiğimizi düşünelim. Bu cihaz sık aralıklarla termostata girecektir ve kendisini sık sık kapatıp açacaktır arkadaşlar. Bu da ısıtma ve soğutmada çeşitli problemlere ve elektrik sarfiyatımızın artmasına neden olabilir. Eğer kapasite düşük seçilirse cihaz sürekli çalışarak kompresörünün zorlanmasına ve elektrik sarfiyatının çok yüksek olmasına neden olacak. Bu da kompresörün verimini ve çalışma ömrünü etkileyecektir. Tüm bunlar göz önüne alındıktan sonra cihazın sağlıklı çalışabilmesi için montaj kurallarına ve teknik katalogda belirtilen verilere bağlı kalınarak klima cihazı monte edilmelidir. Ayrıca kullanıcının montaj yeri konusundaki isteği göz önüne alınmalı, mümkünse kullanıcının istediği yere klima monte edilmelidir. Teknik açıdan kullanıcının istediği yer uygun değilse eğer bu kullanıcıya anlatılmalı ve bu yere montaj kesinlikle yapılmamalıdır. Eğer müşteri isek, yani kullanıcı isek teknik servise ısrar etmemeli ve teknik servisin uyarılarını dikkate almalıyız. Çünkü hatalı yapılan montaj klimanın çalışma verimi ve ömrüyle direkt alakalıdır. Bu da yetkili servisin sorumluluğundadır. Peki iç ünite için uygun kriterler nelerdir? Bunları tek tek inceleyelim. Klimanın iç ünitesini montaj edeceğimiz zaman ilk olarak drenaj hattının nereye verileceği kontrol edilmelidir. Daha sonra iç üniteyi asacağımız yer için ortamı kullanacak kişileri rahatsız etmeyecek şekilde ve cihazın en iyi şekilde ısıtma ve soğutma yapacağı yeri belirlememiz gerekir. Mümkün olduğunca montaj kuralları çerçevesinde yüksek bir konuma yerleştirmeliyiz arkadaşlar. Cihazın yerden yüksekliği, yan duvarlardaki boşlukları, tavanla arasındaki boşluğu cihazın teknik kataloğundaki verilere göre bırakılmalıdır. Bir klimanın rahatça havayı üfleyebilmesi ve üflediği havanın hızlıca cihaza tekrar dönmemesi için yerden en az yüz yetmiş santimetre yukarıda olması ve hava üflemesine engel olacak bir şeyin önünde bulunmaması gerekmektedir. Klimanın monte edileceği duvar ünite ağırlığını taşıyabilecek standartta olmalıdır. Düzgün olmayan duvar ya da zemine klima kesinlikle monte edilmemelidir. Askı sacı asılırken eksik vida kesinlikle bırakılmamalı. Su terazisi kullanarak sacı dengeli bir şekilde asmamız gerekir arkadaşlar. Askı aparatı rastgele bir şekilde monte edilirse su damlatma problemleriyle karşılaşabiliriz. Bu ayrıca cihazın gürültülü çalışmasına da neden olabilir. Cihazımızı monte edeceğimiz yer direkt olarak güneş ışınlarına maruz kalmamalıdır. Cihazı mutfak eşyalarının bulunduğu, yağ sıçramalarının bulunduğu yerlerin yakınlarına kesinlikle monte etmemeliyiz. Ortamda yüksek frekans yayan makinelerin olup olmadığı da muhakkak kontrol edilmelidir. Böyle bir ortamda çalışan klimada ciddi elektrik ve elektronik arızalar meydana gelebilir. Aşırı nemli ortamlara da klimamızı monte etmemeliyiz. İç ünitemiz ile dış ünitemiz arasındaki mesafe de en az dört metre olarak belirlenmelidir. Maksimum boru mesafesinden daha uzak bir yere dış ünitemizi konumlandıracaksak içerisine ekstra soğutucu akışkan şarjı yapılması gerekir arkadaşlar. Şimdi bir de dış üniteyi montaj ederken hangi kurallara uymalıyız? Bunlara bakalım. Kondanser ünitemiz dış ortam havasının üzerinde rahatça dolaşabileceği bir yerde konumlandırılmalıdır. Hava kondansere dış ünitenin arka kısmından girer ve ön kısmından çıkar. Dış üniteyi montaj edeceğimiz zaman dış üniteye müdahalenin rahatça yapılabileceği, daha sonra herhangi bir arıza, montaj, demontaj gibi durumlarda bizden sonra gelecek teknik personelin rahatça ulaşabileceği ve montaj kuralları çerçevesinde en uygun yere yerleştirilmelidir. Cihazın performansı açısından mümkünse bakır boru mesafesinin en kısa olacağı yere montaj yapılmalıdır. Bu durum müşterinin de işine gelecektir. Çünkü daha uzak bir yere montaj yaptığımız zaman ekstra bakır boru masrafı çıkabilir. Üniteleri yerleştireceğimiz zaman yazın mümkün olduğunca gölgede kalabileceği bir yere, kışın da mümkün olduğunca korunaklı olabileceği bir yere montaj edilmelidir. Direkt güneş ışığına ya da rüzgara maruz kalacağı bir yere dış ünitemizi koymamamız gerekir. Hava akışını engellemeyen kör bir nokta klimamız için montaj yeri olarak ideal bir noktadır. Titreşim ve cihazın yarattığı gürültünün iç ortama iletilmemesi için yatak odası gibi sessiz kalması gereken yerlere yakın bir şekilde dış üniteyi montaj etmemeliyiz. Cihaz ısıtmada çalışırken, yani kış aylarında kullanırken aynı yazın içeride oluşan yoğuşma suyumuz dış ünitemizde de meydana gelecektir. Bu da dış ünitenin de bir drenaj hattına ihtiyacı olduğu anlamına gelir. Yani kış aylarında ısıtmada çalıştırdığımız zaman dış ünitemizden insanların üzerlerine yoğuşma suyu akabilir. Buna da dikkat etmemiz ve bu drenaj hattını uygun bir şekilde çekmemiz önemlidir arkadaşlar. Ünitelerimiz her nereye monte edilirlerse edilsinler ayaklarının altına titreşim kesici lastik takozlarını muhakkak takmamız gerek. Aksi halde cihazımız aşırı şekilde gürültülü çalışacaktır. Evet arkadaşlar, klima cihazımızın montaj yeri ve montaj yeri seçimi ile alakalı çeşitli bilgiler paylaştım. Klima montajı oldukça hassasiyet gerektiren ve oldukça tecrübeli ustalarımızın yapması gereken işlemlerdir. Klima montajını yaptıracağımız zaman muhakkak yetkili servisler ya da tecrübesine güvendiğimiz işinin ehli ustalarımızdan faydalanmanızı öneririm. Anlatacaklarım bu kadar. Bu ve bunun gibi videoları daha fazla görmek istiyorsanız Meslek Atölyesi kanalını YouTube ve sosyal medya kanallarından takip edebilirsiniz. Soru ve görüşleriniz için de videonun altında bulunan yorumlar bölümünden bana sorularınızı iletebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.